Arkadaşlar, Cihangir'in Arkadaşları kanalımıza hoş geldiniz. Cihangir bugün doktor oldu.
Anne.
Efendim?
Aslan atıyor.
Ağzını açtı. Çok mu ağlıyor? Bir bebek ağlıyor. Doktor bey, bu bebeğimizin neyi var? Neyi var doktor bey? Hı? Kulağına da bakıyoruz. Hasta mı olmuş? Hasta mı olmuş bu doktor? Ağzına bakıyoruz onunla. Bakalım. Bakalım bir daha bir daha bakalım. Oy. Al bir de karnını dinle bakalım. Neyi var?
Bak.
Neyi varmış?
Bir dakika. Ay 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 ay. Kapı. Basılmıyorum ben. Mama mama.
Basılmıyormuş anneciğim. İyileşti mi doktor bebeğimiz? Ha? Bebek iyileşti mi?
Anne.
Ay, ne yapıyorsun öyle? Aa. Cihangir kucağına al, böyle sarıl ona şimdi. Bakayım, dön bana Cihangir.
Ayaklarını alıcı yapıyor. Bak.
Evet. Evet anneciğim. Şimdi hadi uyusun. Uyusun anneciğim. Tak emsin.
Mutlu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Cihangir sana kahve mi verdi Elif? Sana kahve vermiş. İç kahveni bakayım. Oğlum tam bir kız evine geldin ha. Tam bak böyle. Cihangir bebek ağlıyor mu?
Aa, baba.
Cihangir bebek ağlıyor. Elif onun emziği nerede?
Burada.
Ha hadi gel emziğini taksın. Cihangir'e ver taksın.
Evet.
Cihangir al bebek arabasına koy bu bebeği. Hadi uyutalım anneciğim.
Ben, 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 ben.
Al bebek arabasına koy. Cihangir bebek ağlıyor mu? Hemen emziğini tak Cihangir. Hemen emziğini tak anneciğim bebeğin. Ay oğlum bebeğin. Ha ha ha. Oğlum erkek çocuğu. Arkadaşlar Cihangir bebeği uyutmayı başardı. Nasıl ağlıyordu? Bakın ağzına emziğini aldı. Hayır emziğini bence alma. Al. Nasıl ağlıyor Cihangir? Bebek nasıl ağlıyor anneciğim? Kucağına almak ister misin bebeği? Hadi kucağına al canım ya. Poposuna pış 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 yap hadi. Hadi pış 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 pış. Pış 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 pış. Arkadaşlar burası Prenses Elif'in odası. Bakın burada da gelinliği var. Evet anneciğim emziğini tak onu ağlamasın. Bakın arkadaşlarım Elif'in gelinliğine bakın. Burada çok tatlı bir prenses gelinliği var. Görüyor musunuz? Harika. Elif'in yatağına bakın. Bakayım anneciğim, Elif'in odasında güzel süsler mi var? Hı? Peki Elif'in buradaki oyuncaklarına ne demeli? Arkadaşlar Cihangir evi süpürmeyi çok sever. Alsın süpürsün evini bakalım.
Ben,
Bebeğimiz de uyudu. Bebeğimizi de yatağımıza koyalım. Bebek burada uyusun anneciğim. Uyuyor. Anneciğim ağlıyor.
anne.
Ağlıyor anneciğim. Koy hadi emziğini ver. Hadi bebeğini uyut Cihangir. Ha bebek arabasına mı koyacaksın? Hemen emziğini de ver ağzına bakalım. Cihangir belki de susamıştır. Al ona su ver. Belki de bebek susamıştır anneciğim. Al su verelim ona. Al su içsin birazcık ver.
Ben de çekeceğim da.
Gel. Oh şimdi de emziğini ver bakalım bebişin.
Şimdi de seni ben de çekeceğim.
Hadi emziğini de ver bakalım.
Ben de Hadi. Ay ay ay.
Evet. Uyudu mu anneciğim?
Anne bu ne?
Ama be- bebek arabasının şemsiyesini kapat, uyusun güzel bebeğin hadi. Elif uyudu.
Bak anne.
Bu ne anneciğim? Ay tam bir kız odası, parfüm.
Hayır, uyanım, uyanım.
Gel bebeğe parfüm sıkalım.
O benimdi, o benim.
Sıktık. Evet onlar Prenses Elif'in değil mi Cihangir? Bir tane sık bakalım bebeğe. Oo, mis gibi koktu, mis mis. Mis gibi koktu Cihangir. Başka neler varmış? Bakın burada bebekleri varmış, ayıcıkları varmış, ördek varmış, tavuk varmış. Elif'in odasında bir sürü oyuncak varmış Cihangir. Ha? Peki sen o yazı tahtasında yazı yazabiliyor musun Cihangir? Sen nasıl yazı yazıyorsun göstersene bize. Ay ütü de varmış Cihangir, hadi ütü yap. Tamam yeter anneciğim.
O ya, o benim.
Elif sen ütü mü yapıyorsun? Ha?
Ya her şeyi alıyorsunuz.
Her şeyi almaya geldik ama biz sizin evinize ya. Cihangir senin eşyalarını oynamaya geldi. Arkadaşlar Elif bize çok kızdı. Oyuncaklarıyla oynamamızı istemiyor galiba. Bakın çok ciddi bir şekilde ütü yapıyor Elif burada. Cihangir ne yapıyor? Cihangir de her zamanki. Cihangir bebeği salla.
Hadi beraber
Eee e, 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 yap.
Eee, ee, ee.
Hayır kavga yok. Durun bir dakika. Beraber. Elif de buradan sallasın.
Dandini dandini dastana.
Oğlum böyle olman lazım.
Bu ya.
Üşümemiş midir Elif? Bebek üşümemiş midir?
Ay koy koy. Kızım her şeyi arıyorsun be. Hadi uyutacağım seni.
Ha kaynana. <laughs>
Kızım ya bacağını açtırma bana ya, bandını çıkarma. Anne ödemiyor.
Anneciğim Elif neler söylüyor ya?
Duyamıyor.
Kulaklarımıza inanamadık.
Ay ayaklarını açtırma bana ya, ya bandını çıkarma bana. Ya bandını çıkar bana, ya bandını çıkarma ya.
Şey kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit ha. Bu tam o.
Uf ya ya ya, uf ya bacağını açtırma diyorum.
Cihangir al sen de bu bebekle oyna o zaman.
Neden?
Gel buradaki yazı tahtasında resim çizelim mi Cihangir? Yazı tahtasında resim çizelim mi? Ne dersin?
Dur ben size göstereyim.
Tamam. Cihangir al ütü yap hadi.
Kıyafet.
Hadi ütü yap. Arkadaşlar. <laughs> Elif hiçbir oyuncağını bize vermiyordu ama verdi şimdi. Cihangir de çok sevindi. Teşekkür ederiz Elif. Cihangir kalk bakayım hadi ütü yap sen de. Nasıl ütü yapıyorsun bakalım.
Bak.
Cihangir Elif arkadaşının oyuncakları çok güzel değil mi anneciğim? Ha, bak bütün oyuncaklarını Elif Cihangir'le paylaşıyor. Gördün mü? Gel ütü yap hadi. Sen nasıl yapabiliyorsun ütüyü?
Ben sana yardım edeyim.
Hadi sen yap bakalım Elif. Elif daha güzel ütü yapıyor zaten. Bakar mısınız? O nedir?
Gitar.
Gitar mı var? Nasıl çalıyorsun Cihangir sen gitarı? Ama gitar öyle tutulmuyor. Gel ben sana göstereyim nasıl olacağını. Arkadaşlar bu evde bu kadar çok oyuncak var ki Cihangir kendini kaybetti.
Ben de.
Bir sürü oyuncak var Cihangir. Bakın bowling topları da var rengarenk bir şekilde. Gördünüz mü? Bunlar da onlara oyun kurabiliriz aslında. Bunlar nasıl bir oyuncak Elif?
Böyle çıkarma şeklinde.
Bunları böyle çıkardık. Peki nasıl oynamamız gerekiyor bu oyuncakları?
Böyle.
Aa, sen hepsini biliyor musun? Peki bu buranın mı?
Evet, hayır, bu ya, bu yana.
Böyle mi?
Evet, böyle.
Galiba yanlış yaptık biz bunu Elif. O çok yaşa. Galiba bu üçgen buranın. Ne dersin?
Olur.
Bu yuvarlak da buranın. Ve bunda iki tane delik var. Burada da iki tane bir delik var. Bu da buranın.
Şimdi
Hatice mi? Fazla özgüvenli. <laughs> Cihangir sen ne yapıyorsun anneciğim orada?
no.
Nasıl bir oyun o peki? Göster bakalım. Aa, çok güzel. Hepsini yapabiliyorsun Cihangir. Aferin sana.
Nerede? Ana.
Aferin oğlum. Alkış Cihangir'e. At bakalım Cihangir başarabilecek. Bu, bu.
Hayır, bu, bu.
Tamam getir.
Bunu.
Saçını tara bakalım. Bir daha tara. Tara anneciğim saçını tara.
Aa, anladım bunu.
Tamam. Hadi bir daha tara bebeğin saçını.
Hayır, hayır, hayır.
Cihangir. Hadi bebeği buraya yatıralım. Ben bowling oynayacağım. Tek seferde hepsini vurdum. Gel sen de yap. Cihangir hala bebeği tedavi ediyor. Ama ben burada bowling oynamak istiyorum arkadaşlarım. Bir, iki, üç. Cihangir bak.
Wow. Wow. Hmm. Cihangir gel. Bak doktor.
Anne,
Bak Cihangir. Bak doktor seti.
ama
Bak. Cihangir. Bak burada biberonlar var. Bebeklerine biberon verebilirsin. Ne? Yap. Yoğun. Aa, Cihangir bebeğe mama yediriyor. Cihangir bebişe mama mı yediriyorsun sen? Bir sürü biberon var anneciğim. Köpekçik de mama yemek istiyormuş Cihangir. Ah, köpekçik mama yemek istiyormuş. Köpekçik havlıyor mu Cihangir? Evet. Peki bakalım burada neler varmış. Wow.
Anne bak.
Evet anneciğim.
Bak anne. Bak anne.
Evet.
Bak anne.
Burada bir arabalı telefon varmış. Alo yap bakayım.
Anne koyuyor.
Gel buraya. Gel buraya. Otur bakalım. Bak böyle Cihangir. Böyle. Hı, çalıyor telefon. Dıt dıt.
Ne? Ee, anlatayım hakikaten. Aa diyor bak.
Bebeğin ayakkabısını neden çıkartıyorsun? Hayır. Ayakları üşüyebilir ama bebeğin. Bebeğin ayakları üşür mü anneciğim? Ha, tamam. Çıkardık. Arkadaşlar bebeğin ayakkabılarına bakın. Minnoş minnoş.
Ay büyük büyük.
Büyük değil, küçük onlar. Cihangir sen cips mi yiyorsun? Benim, ben de yiyeyim. Tamam, tamam yemeyeceğim. Bir tane küçük, tamam peki. Bak Elif verdi bana.
Ah. Kapı geldi.
Hadi.